Gayun TV'yi izleyin, ufkunuz açılsın.
Mühendislik Fakültesi Dekanlığı konferans salonunda Muammer Koç Hoca çok muhteşem bir sempozyum yaptı. Kaçıranlar için gerçekten üzgünüm. Ben de normalde sempozyum, kongre, seminer gibi şeylerden pek hoşlanmıyorum. Çoğunda da intihara yaklaştığımı çok açıkça söyleyebilirim. Ve bizim bütün ezberlerimizi bozdunuz. Bütün ufkumuzu değiştirdiniz, genişlettiniz. Ama bunu kaçırdınız. Bu muhteşemdi. Tekrar Muammer Hoca'yı buraya getirebilirsek emin olun ben tekrar geleceğim. Benim için çok önemliydi. Teşekkürler Mustafa Hocam. Pardon Muammer Hocam. Teşekkürler. Televizyonu biz bulmadık. Polimerleri biz bulmadık. Klimaları biz bulmadık. İçten yanmalı fosil yakıtlarla çalışan motorları da biz bulmadık. Hocam bizim sorunumuz ne?
Her şeyden önce böyle bir ufuk yenilemesi olduysa memnun oldum. Maksadı da buydu. İnşallah amacına ulaşmıştır. Dediğiniz soruya gelince bizim problemimiz bugünkü konumuzunla alakalı olan bir şey. Eğitim sistemimiz ve kültürümüzle alakalı olan bir şey. Kültürümüz kesinlikle kötüdür demek istemiyorum. Çok iyi yönlerimiz var. Ama iyileştirmemiz gereken noktaları ve bunu pozitife dönüştürecek olan yönleri de var. Bu da eğitimle başlıyor. Eğitimi de ilkokuldan başlaması, hatta daha önceden başlaması. Her şeyden önce gelecek nesle, kendi çocuklarımıza serbest düşünmeyi, özgür düşünmeyi, özgür düşünmeyi aşılamamız, onların devamlı onu yapma, bunu yapma şeklinde itmeler, kalkmalarla ya da o türlü bir terbiye sistemiyle değil ve kesinlikle ilkokul birinci sınıftan başlayan seçmeli testlere sokmakla değil, tamamen onların özgür düşünmelerini sağlayacak, onların herhangi bir problem üzerinde kendi çözümlerini, yalan da olsa yanlış da olsa çözümleri üretmelerini teşvik edecek bir yaklaşım içinde olmamız lazım.
Özgür düşünmeyi.
Bu türlü düşünen insanların daha çok konuşmaları gerekiyor maalesef. Bazen ağırbaşlılık işe yaramıyor. Daha fazla konuşup bunu daha fazla insanlarla paylaşmamız gerekiyor. Zaten bunu konuştuğumuzda, paylaştığımızda da %90 görüyoruz ki herkes aslında böyle düşünüyor ama ifade edemiyor. Düşüncelerimiz ifade edilmeyince bunların aksiyona geçmesi de yavaşlıyor ya da gecikiyor ya da hiç olmuyor. Her şey konuşmakla ama konuşmadan önce düşünmekle başlıyor. Bunu yaygınlaştırmamız lazım.
Yine birkaç cümleyle bir cevap istiyoruz hocam.
Tabii.
Bizim üniversitelerimizden neden çılgın yeni buluşlar çıkmıyor?
Dünyayı değiştirecek buluşlar.
Nasıl çıkabilir ki? Demek ki mevzu üniversiteye kadar devamlı itilip kakılan, onu söyleme, bunu söyleme, onu söylersen şu alınır, bunu söylersen bu alınır şekline yetiştirilen, İlkokul birden itibaren haftada 1000 tane, 500 tane test sorusu çözmek zorunda olan bir çocuktan, bir gençten ne beklersiniz? Beyinleri, akılları dumura uğramış bu insanlardan ne bekleyebilirsiniz?
Kim yaptı bunu hocam?
Becerileri yok, beceri kazandırılmamış, ayakkabılarını bile bağlayamayan çocuklarımız var maalesef.
Bütün kalbimi kırdınız.
Ama özlerinde çok iyi insanlar, çok iyi gençler.
Evet, bu doğru. Bu gençliği bu şekilde kim getirdi hocam?
Bizim bunları hepsine sahiplenmemiz lazım. Onlara baştan yeniden adeta yeniden kazandırmamız lazım.
Yine programlamamız lazım. Bugün Mühendislik Fakültesi, ne binasıydı orası? Mühendislik Fakültesi konferans salonu mu? <laughs>
Mühendislik Fakültesi Dekanlığı.
Mühendislik Fakültesi. Mühendislik Fakültesi.
Gayun TV'yi izleyin, ufkunuz açılsın.